Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, bugün yine sizler için, yine sizlere özel ve yine sizlerin çok istediği bir açılımla sizlerle birlikteyim. Evet arkadaşlar, bugünkü açılımımızın konusu üçlü ilişkiler ya da karmaşık ilişkiler ya da aklınızdaki kişiyle aranızda bir üçüncü kişi olduğunu düşünüyorsanız ona dair de olabilir. Önemli olan, ben her zaman dediğim gibi sizin niyetiniz diyerek hemen kartlarımı her zaman olduğu gibi bütünün <clears throat> en yüksek hayrına şifa olması dileğimle kartlarımı sizlerin adına niyetliyorum. Ve yine her zaman olduğu gibi keserek odaklanmanız ve rezone olmanız için sizlerle şöyle bir baş başa bırakıyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle kendinizi niyetliyorsunuz. Daha sonra aklınızdaki kişiyi niyetliyorsunuz. Ve şimdi burada ben bugün değişik bir açılım yapacağım sizlere. O üçüncü kişiyi de niyetliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu üçüncü kişi sizin tahmin ettiğiniz kişi olabilir, bildiğiniz birisi varsa olabilir ya da işte başka ailesidir, arkadaşıdır, şusudur, busudur. Yani önemli olan sizin burada o üçüncü kişi. Çünkü üçlü ilişkilere niyetledik, karmaşık ilişkilere niyetledik. O yüzden siz öncelikle kendinizi, sonra aklınızdaki kişiyi, sonra da üçüncü kişiyi niyetleyeceksiniz. Çünkü üç ayrı açılım yapacağım. Kendinize, o aklınızdaki kişiye ve o üçüncü kişiye. Arkadaşlar, bütüne kolektif bir açılım olduğunu lütfen unutmayın. Genel bir açılımdır. Eğer ki bireysel danışmanlık almak isterseniz benden Tarot'un alt tire kraliçesi Makbuş Abla Instagram adresimden, DM'den, ki hatta Instagram adresimde takip ediniz lütfen. Bunun haricinde 0544 405 57 90 WhatsApp hattımdan direkt bana ulaşabilirsiniz. Evet, haydi bakalım bakalım. Bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle hemen kartlarımı seçmeye başlıyorum. Öncelikle sizlerin adına bir kart seçiyorum. Bu seçeceğim kartlar sizleri anlatacak arkadaşlar. Siz ve aklınızdaki kişiyle bağlantılı ilişkiyi anlatacak.
Evet, iki tane daha aldık mı tamamdır. Şimdi bu size ait olan kısım. Şimdi aklınızdaki kişiye çekiyorum. Bakın kendisiyle hemen geldi. Hemen kartlar geliyor, yani mesajını veriyor. Demek ki o kartta bir mesaj var gördüğünüz gibi. Evet, şuradan da alalım. Evet. Şimdi bu da tamam. Şimdi o üçüncü kişiye dair kartları seçeceğim arkadaşlar. O üçüncü kişi her kimse aranızdaki o karmaşık ilişkide, yasak ilişkide ya da artık neyse o üçlü kişi ilişkideki üçüncü kişi için kartlarımı seçiyorum. Evet. Evet, biraz değişik bir açılım yapacağım arkadaşlar bugün. Evet, sanırım tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle yaptım. Bakın burada siz varsınız. Burada sizsiniz. Bu arada kedilerim yanımda geldiler. Burada sizsiniz. Burada aklınızdaki kişi. Burada da üçüncü kişi arkadaşlar. Bakalım bakalım gelen mesajlara göre neler olacak, neler yaşanacak. Bakalım benim kartlarım size ne gibi mesajlarla gelecek. Önce sizinle ilgili olan kısmı açıyorum. Bakın direkt bakar mısınız? Düşmanlıkla başladı. Yani nasıl biliyorsunuz? Öyle böyle değil yani. Biliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu üçüncü kişiyi kesinlikle biliyorsunuz. Bu aklınızdaki kişi. Evet, aklınızdaki kişinin zaten kafası karma karışık ve tamamen iki yüzlü. Yine her zaman olduğu gibi ben en son söyleyeceklerimi en başta söylüyorum. Evet. Yani. Şimdi arkadaşlar, öncelikle sizinle başlamak istiyorum burada. Sizin kesinlikle ve kesinlikle üçüncü kişiyle bağlantılı bir bilginiz var arkadaşlar. Yani o sizi biliyor, siz onu biliyorsunuz. Yani hissediyorsanız da eğer hisleriniz de doğru, yanılmıyorsunuz. Yani aramızda bir üçüncü kişi var mı diye hisleriniz de varsa o hissiyatınız da doğru. Ve bu kişinin özellikle size karşı kin, nefret, öfke ya da düşmanlık beslediği düşüncelerinde yaşıyorsunuz. Özellikle bu üçüncü kişiden kaynaklı aklınızdaki kişiyle yakın ikili bir zaman öncesinde sizi huzursuz eden, geren, strese sokan ya da sinirlendiren bazı konuşmalar ya da bazı yazışmalar yaşadığınızı da net olarak söyleyebilirim ki bu da geçtiğimiz ikili zaman içerisinde olmuş. Yani 2 saat içi, 2 gün içi, 2 hafta içi gibi ya da ikili bir tarihte böyle bir durumu da yaşamışsınız.
Bunun haricinde yine aklınızdaki kişiyle üçüncü kişiden kaynaklı çok tartışmalar ya da münakaşalar yaşamanıza rağmen, birkaç kere de bu bağı kopartmak için harekete geçmenize rağmen aklınızda ve kalbinizde koparamadığınız bir bağınız var aklınızdaki kişiyle. Bakın şu anda beni izleyen eril enerjide olabilirsiniz, dişil enerjide olabilirsiniz. O yüzden eril ya da dişil olarak ayırmıyorum burada. Çünkü aranızda gerçekten sizin bir aşk var arkadaşlar. Bitiremediğiniz bir aşk var. O niyetlediğiniz kişiyle çok hani o bağı kopartmak adına çok harekete geçmişsiniz. Ama ve lakin bir türlü o bağdan kopamamışsınız, kurtulamamışsınız. Yine bunun haricinde aklınızdaki kişi zaman zaman üçüncü kişiyle bağlantılı belki sizi kıracak, belki sizi incitecek, belki de zalimce davranışlar içerisine de girmiş. Belki inkar etti, belki o üçüncü kişinin varlığını kabul etmek istemedi ya da asıl kişinin siz olduğunuz konusunda size karşı baskı yaptığını da söyleyebilirim. Zira o aklınızdaki kişinin de sizinle bağlantılı sanki hani asıl kişi sizsiniz muamelesi içerisinde olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Sadece sizinle ilgili endişeleri çok fazla. Hem maddi hem de manevi anlamda zaten aklınızdaki kişinin endişeleri var ve bu endişeler size de yansımış. Siz de aynı şekilde özellikle üçüncü kişiyle bağlantılı aklınızdaki kişinin ve sizin maddi ve manevi kayıplara ve zararlara uğradığınız konusunda endişeleriniz çok fazla. Hatta bu konuyla ilgili etrafınızdaki insanlara ya da bu konuyla ilgili bilgisi olan ya da bilgisine inandığınız kişilere akıl fikir danıştığınızı gösteriyor burada kartlarım. Ve kafanızda şu anda özellikle bu üçüncü kişiyle bağlantılı sizin düşünceler ve projeler var. Yapmak istedikleriniz var ama ve lakin bir o kadar da korkularınız var. Zira aklınızdaki kişiyi de tamamen kaybetmek istemiyorsunuz bu üçüncü kişiden kaynaklı. Sadece aklınızdaki kişinin zaman zaman size nerede doğru ya da nerede yalan söylediği konusunda kafanızda soru işaretleri var. Bunları çok fazlasıyla sorguluyorsunuz. Şimdi gelelim aklınızdaki kişiye. Bakın arkadaşlar, aklınızdaki kişi aslında her iki tarafla da bağlantılı, kendisini bir zafer kazanmış olarak görüyor. Çünkü hem sizi hem de o diğer üçüncü kişiyi çok net bir şekilde nasıl söyleyeyim, ikna ettiğini ya da elinde tuttuğunu düşünüyor. Ama ve lakin burada bakın şu kötü enerji kartını maalesef ki göstermek zorundayım. Negatif enerjiler, kötü enerjilere fazlasıyla maruz kalmış. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Aklınızdaki kişi belki de hani iyi niyetle bunlar bozulsun, hani bu kötü enerjiler aramızdan çıksın diye belki siz bir şeyler yaptırdınız. Buradaki üçüncü kişi de bir şeyler yaptırdı. Yani biri bir taraftan çekiyor, biri bir taraftan çekiyor. Yani aklınızdaki kişi de gerçekten zaman zaman bu kötü ve negatif enerjilerden kaynaklı kafasında soru işaretleri belirmeye başlamış. Yani acaba gerçekten bana yapılmış bir şey mi var düşüncesi içerisinde. Ama ve lakin aklınızdaki kişinin özellikle üçüncü kişiyle bağlantılı yetersiz bakiye olduğunu söyleyebilirim. Bakın sizinle ilgili değil, üçüncü kişiyle bağlantılı yetersiz bakiye. Yani hani eğer ki böyle bir şey varsa özellikle üçüncü kişiden daha çok şüpheleniyor. Bunu da size söyleyeyim. Bu yüzden dolayı da o kişi ne yaparsa yapsın zaten ben ona karşı çok da fazla bir şey hissetmiyorum diyor. Çünkü şu an niyet eden sizsiniz ve sizinle ciddi bir konuşma düşüncesi içerisinde aklınızdaki kişi. Sürprizlere açık olun. Sizi çok şaşırtacak, sizi çok mutlu edecek, karşılıklı sizinle ciddi bir konuşma yapacak ve bu konuşma sizin inanılmaz derecede özgüveninizi de yükseltecek. Özellikle bu konuşmanın akabinde sizi çok darlayan, sizi çok bunaltan, hani her seferinde yine aynı noktaya geliyoruz, yine her seferinde başa dönüyoruz dediğiniz bir çemberin içinden de çıkartacak bu konuşma. Bu yüzden gönlünüz rahat olsun. Ama ve lakin aklınızdaki kişinin gerçekten aklında ve niyetinde, şimdi her iki tarafla ilgili evet bir zafer edası var. Bir kazanç sarhoşluğu içerisinde olduğunu da söyleyebilirim. Ama ve lakin emin olun ki aklınızdaki kişinin özellikle üçüncü kişiyle bağlantılı kafasında savurup atma düşüncesi var. Ve bununla ilgili de kararlı ve ikiyüzlü bir şekilde bu adımı atacak üçüncü kişiye, size değil. Şimdi gelelim üçüncü kişiye. Bir kere üçüncü kişi inanılmaz egolu bir insan. Yani sizin hani o hayatınızda üçüncü olduğunu düşündüğünüz kişi her kimse, ama eril ama dişil.
Arkadaşlar inanılmaz egolu bir insan, hırslı bir insan ve kıskanç bir insan. Yani sizi de gayet iyi biliyor ve sizinle de bağlantılı, özellikle aklınızdaki kişinin tamamen sizden elini ayağını çekmesi için kafasında belirlediği bir şeyler var. Ama ve lakin şu an o kafasında belirlediği şeyleri erteliyor. Daha hayata geçiremiyor çünkü bazı korkuları var. Bir şeylerden emin olmak istiyor. Emin olduktan sonra harekete geçecek. Güçlü duruşunu sergilemeye çalışsa da son derece aklınızdaki kişiye zaafı ve zayıflığı olan bir insan. Evet, size karşı gerçekten kin, nefret, öfke ve düşmanlık besliyor. Zira şu anda aklınızdaki kişiyle arasında düzensiz bir ilişki var. Çünkü bu ilişkideki olay aklınızdaki kişi üçüncü kişiye bir geliyor bir gidiyor, bir dargın bir barışık ve bu yüzden dolayı da bu üçüncü kişinin de psikolojisi yerlerde zaten şizofrene bağlamış durumda. Sadece böyle bir şeyleri ispat etme derdinde. Şu an zaten ayrı dargın, kırgın ya da küsler. Hani sizi ne kadar mutlu eder bilmiyorum ama aklınızdaki kişinin şu an üçüncü kişiyle arasında bir dargınlık, bir kırgınlık ya da bir küskünlük var. Hatta ve hatta engel de girmiş olabilir aralarına. Bir engel de söz konusu olabilir. Ama ve lakin maalesef aklınızdaki kişiyle sizin aranızda olan o üçüncü kişi boş durmuyor. Şu an kafasında bayağı ciddi bir planlar ve projeler üretiyor. Hatta bir oyun, bir kurgu hazırlıyor diyebilirim. Bu yüzden dolayı da dikkatli olun arkadaşlar. Yani artık aklınızdaki kişiyi bir şekilde uyarın ya da bu üçüncü kişiyle bağlantılı. Çünkü gerçekten etrafındaki bazı insanlarla plan ve projeler peşinde, onu bir şekilde bir oyuna ya da bir tuzağa getirme hazırlıkları içerisinde, haberiniz olsun. Çünkü inanılmaz hırslı, egolu ve kıskanç bir insan olarak gösterildi bana. Evet arkadaşlar, üçlü ilişkilerde gelen mesajlar bunlar. Tabii ki gaybı ve geleceği Allah'tan başka hiç kimse bilemez. Benim sizler için öngörülerim ve sizlerin adına melek kartlarımla vereceğim rehberlik bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için ve güzel yorumlarınız için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.